İyi günler. E, biliyorsunuz yani bana devamlı sorulan sorulardan biri de bu. Onun dışında ona da bir cevap vermek istedim. E, bentonit hemen hemen herkes biliyor artık Türkiye'de çok geniş kitlelerin kullandığı bir ürün haline geldi. E, zeolitte de e, işte artık yavaş yavaş kullanan insanlar var. Ama arada bana sorulan soru şu biliyorsunuz, Bentonit e, negatif iyon taşıyan bir kil minerali. Negatif iyon neden önemli? Negatif iyon toksin, virüs, bakteri, parazit, radyasyon, ağır metal gibi insanın ömrünü kısaltan, insana çok zarar veren patojenleri mıknatıs gibi çekme özelliğine sahiptir. Çünkü bunların yüzey yükü pozitiftir. Eğer bir madde, insan sağlığında kullanılan bir madde negatif iyon taşımıyorsa sadece absorpsiyon yapar, içine çeker, soğurur ve kısıtılır, çekme alanı sınırlıdır. Oysa negatif iyona sahip olduğu zaman absorpsiyon yani yüzeye tutundurma işlemi yapar o zaman hem e, kapasitesi çoğalır, etki gücü çoğalır, etki alanı çoğalır, etki yelpazesi çoğalır. O yüzden eğer bir üründe e, negatif iyon varsa kapasitesi neredeyse 3-4 katı artar. negatif iyon yoksa da işe yarasa bile sınırlı kalır. Biz de bu testi basit bir yoldan yapacağız. E, bir bentonit. Evet yapacağımız test şu. Elimizde bir piyasadan alınma bentonit var. Bir de piyasadan alınma zeolit var. İkisinde de basit bir testle içerisinde negatif iyon var mı yok mu yapmak mümkün. Biz gözlerimizin önünde bunu yapalım siz karar verin. Bu nedenle bir pil devresi alıyoruz. İşte 12-14 voltluk bir pil devresi. Bunun ucuna klemensler bağlı. Mesela bir bentoniti alıyoruz. Bakalım şöyle. Bentoniti alıyoruz, açıyoruz ve bardağımızın içini boşaltıyoruz. Evet, Şimdi biraz da su koyalım buna. Çok koyu olduğu için azıcık su koymakta fayda var. Ötekine de koyacağız zaten. Karıştıralım. Biraz daha istiyor galiba. Evet. Karıştırdık ve getirdik pil devresini iki katı, yani bir e, negatif iyon kutbu yaratıyoruz, bir de pozitif iyon kutbu. Ne olması lazım? Eğer e, maddenin içerisinde negatif iyon varsa, bu negatif iyon e, gelecek e, pozitif kutba doğru yapışacak. Negatif iyon yoksa pozitif kutba hiçbir şey gitmeyecek. Yani negatif testimizin, negatif iyon testimizin asıl amacı bu. O nedenle biz e, e, hapsızı evet. Şimdi e, kronometremizi hazırladık. Ve düzeneğimizi de hazırladık. Getirdik içine koyacağız ve kronometreyi başlatıyoruz. Bakın ikisinde de eşit olsun diye gördüğünüz gibi sıfırdan başlattık. Voltajımız 14.9. Evet. Yani burada e, bir buçuk dakika bekleyeceğiz. Bir buçuk dakika sonra Bakacağız ki bunlar pozitif uçta eğer materyal toplanmış ise burada negatif yon vardır. Ama o materyalin gittikçe daha fazla toplanması lazım. Yani bir buçuk dakikadan daha çok bekletirse bütün materyaller neredeyse negatif yon varsa pozitif yapışır. O nedenle biz birer buçuk dakikayı bir kıyaslama yapacağız. Ee, bakalım hangisinin negatif yon var, hangisinin ya da negatif yonu yüksek. Ee, o nedenle testimiz tamamen doğruyu bulsun diye süreyi de eşit tutuyoruz. Evet gördüğünüz gibi bir buçuk dakikaya doğru yaklaşıyoruz. Bir buçuk dakika olduğunda otomatik olarak ben şeyi keseceğim, akımı keseceğim. Evet, akımı kesiyoruz. Kestik. Şimdi kaldırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Aradaki farka bakın. Gelelim burada uca bakalım. Bakın kırmızı uç. Gördüğünüz gibi net pozitif uç. Bakın orada biraz zoomlayalım orayı. Kırmızı uç, pozitif uç. Siyah uç, negatif uç. Yani pozitif kutba gitti, yapıştı ve negatif yon varlığı ispatlandı. Bunu bekletirsek, 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika bu inanılmaz şekilde negatif yon, e, yüküyle yüklenir ve kaplanır, kalınlaşır. Ama bir buçuk dakikada da bunu anlamak mümkün. Evet şimdi de aynı testi zeolit de yapacağız. Dediğimiz gibi piyasada herhangi bir zeolit aldık önemli değil. Tabii markalar gözükmesin. Amacımız hiçbir şey kötülemek değil. bize Zeolit'te faydası olan bir materyaldir. Yani ben zeolit'e zararlı demiyorum ama piyasada negatif var diye satılması da doğru bulmuyorum. Çünkü herkesin doğruyu bilmesi lazım. bunları iki kut, iki poşet ben içine aktarıyorum. Bakın. Poşet. Evet, bu kuru olduğu için tabi suyla karıştıralım. Kaşın boyunu alsın diye biraz daha su katalım. Evet, düzeneğimiz hazır. Hemen hızlı bir şekilde, yine siyah ucumuz e, negatif uç, kırmızı ucumuz pozitif uç bağlayalım ve turumuzu başlatalım. Evet. Ve turumuzu başlatalım. Evet. Hatta şöyle yapalım. Ee, zeolite biraz daha torpil yapalım. Hesabı bir buçuk dakika beklettik. Zeolite iki buçuk zeolite dakika bekletelim Hatta istersek 5 dakikada. Yani göreceksiniz aradaki farkı. Evet, e, gördüğünüz gibi zeolite iki buçuk dakika yaptık. Bentonite bir buçuk dakika yaptık. Çünkü negatif yön varsa zaten hemen başlar. Yoksa iki saatte tutsanız negatif yön olmaz. Şimdi evet iki buçuk dakika içinde kaldırıyorum. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Var mı? Ha, siz karar verin. Yok. Yani ben bir şey yanlış pazarlanmasını sevmiyorum. Yani doğru neyse o söylenmeli. Zeolitin içinde negatif iyon olmaz. Yani olması için bunun artık nano boyutları indirseler belki ama yine de onlarda bile denedim. Nano boyutları indirilen zeolitte bile çok çeşitli zeolitlerle denedim bu arada. Kesinlikle negatif iyon yok içinde. O nedenle herkesin bu doğruyu bilmesi lazım.